Hayır şimdi ben de dün gece bir takım gürültüler falan duydum ama... artık nasıl karıştıysa ortalık demek ki.
Teyze ne olacak şimdi? İclal gitsin diyor, başka da bir şey demiyor.
Ee, kadın kadının niyetini gözünden anlar tabii.
Öyle mi Nazan? O zaman sen İclal'in derdini bırak da kendine bak.
Sen şimdi ne ima ediyorsun Aytül Hanım?
Nereye gidiyorsun sen?
Ben İclal Hanım'la konuşacaktım.
Bir de konuşacakmış. Tek kelime etmeyeceksin kızıma. Gözüne görünmeyeceksin. Allah biliyor ya, seni buradan göndermeye gücüm yetmedi. Madem kalacaksın, ayak altında dolanmayacaksın. Mert gelene kadar ortalıklarda yoksun. Mert gelince de Mert'in odası dışında başka bir yerde görmeyeceğim seni.
Hmm, artık birileri fink atamayacak yani çiftlikte.
Yenge, yapma artık, ayıp.
Ay sen ayıbı çakma yengene soracaksın hayatım. Dün gece ne yapmış da İclal'in cinlerini tepesine çıkarmış bir sor bakalım. Hı?
Siz nasıl bir oyun oynadınız bana? Hiç utanma sıkılma yok mu sizde? Nasıl bir kadınsınız? Nasıl bir insansınız siz?
Bana bak. Sen sözlerine bir dikkat et canım istersen ha? Senin karşında Nazan Hanım var.
Bu iğrenç düşmanlığınız bana mı? Yiğit'e mi? İclal Hanım'a mı? Yoksa hepimize mi bilmiyorum. Ama siz hayatımda gördüğüm en ucuz şeysiniz Nazan Hanım.
Sen benimle nasıl böyle konuşursun ya? Terbiyesiz! Gel buraya! Duydun mu Yaren? Duydun mu şunu söylediklerini? Gözümün içine baka baka hakaret etti ya.
Vallahi yenge dün gece ne yaptım bilmiyorum. Ne yaptığını hiç de bilmek istemiyorum. Ama var ya, sırf şurada söylediklerine daha fazlasını bile hak ettin. Hiç kusura bakma.
Sen de mi Yaren? Şunlara bak ya. Hepsi tepeme çıktı, hepsi. El alem kafa tutar. Bu küçük cadı onun avukatı kesilir. Başladı desem böyle bir imalar, bir... bir...